Yeni bir film önerileri videosuyla herkese yeniden merhaba. Biliyorsunuz Ekim ayında ben bir film önerileri videosu çekmiştim ve bundan sonra düzenli olarak çekeceğimi söylemiştim. Ancak maalesef yapamadım bunu. Geçen ay TÜYAP vesaire derken ben bunu unuttum gitti. Bu aydan itibaren umarım düzenli bir şekilde yapmaya devam edeceğim. Bu ay Aralık ayı için yine size dört tane film seçtim. Bunlar benim hepsi çok çok severek izlediğim filmler. Hatta bazıları defalarca defalarca izlediğim filmler. Umarım siz de severek izlersiniz. Ve seçmiş olduğum ilk film benim en sevdiğim yönetmen olan Woody Allen'ın yine en sevdiğim filmlerinden bir tanesi olan Midnight in Paris. Paris'te Geceyarısı filmi. Midnight in Paris'te Gil adında bir karakterimiz var. Gil nişanlısı e, Inez ile ve ailesiyle birlikte bir Paris seyahatine çıkıyor. Bu arada Gil e, o arada bir roman üzerinde çalışmakta olan genç bir yazar, bir yazar romantizmi var ve Paris sokaklarında yürüyüş yapmayı çok seviyor. Nişanlısı Inez ise bu durumdan pek hoşlanmıyor. Daha gerçekçi ve daha elitist bir karakter Inez. Aynı zamanda benim için oldukça itici bir karakterdi. Gil gibi bir adam nasıl ona aşık oldu? Bu apayrı bir konu. Hiç oraya girmiyorum. Bir akşam nişanlısı Inez'in arkadaşlarıyla birlikte e, dansa gitmesini fırsat bilen Gil, Paris sokaklarında bir gezintiye çıkar. Ancak bilmediği bir şey vardır. Bu seferki gezinti onu bambaşka bir Paris'e götürecektir. Bu filmin karakterleri arasında Gil, Inez'in olmasının dışında bizim çok çok yakından tanıdığımız Salvador Dali, Hemingway, Fitzgerald ailesi, Van Gogh gibi karakterler de var. Bu açıdan da benim çok çok sevmiş olduğum bir film. Defalarca defalarca izlemiş olduğum bir film. Ee, eğer bu tarz filmleri seviyorsanız, Woody Allen seviyorsanız ya da bunlardan hiç haberdar değilseniz bile lütfen izleyin bu filmi. Benim defalarca izlediğim filmlerden bir tanesi. Umarım siz de severek izlersiniz. Seçmiş olduğum ikinci film mister Nobody, Bay Hiçkimse adlı film. Bay Hiçkimse'de yıl artık iki bin doksan iki olmuştur ve insanlar ölümsüzlüğün formülünü bulmuşlardır. Dünya üzerindeki herkes ölümsüz. Yalnızca bir kişi dışında. Bay Nemo yüz on yedi yaşında, dünyada kalan son ölümlü insandır ve de o artık son günlerini yaşamakta, ölüm döşeğinde. Bulunduğu yerde onunla ilgilenen görevliyle geçmişe dair bir sohbette bulunuyorlar. Ve e, Bay Nemo geçmişi anlatırken aklında kalan en net kare çocukluğuna dair bir anı, bir tren garında. Annesi ve babası boşanmıştır ve Nemo'nun yapması gereken bir seçim vardır. Ya trene binip annesiyle birlikte gidecek ya da orada kalıp babasıyla yaşamaya devam edecek.
Kelebek etkisi üzerine benim izlediğim en iyi ve en orijinal senaryoya sahip filmlerden bir tanesiydi. Bir bilim kurgu filmi aynı zamanda, mutlaka mutlaka bunu da izleyin istiyorum. Çünkü deneysel çekilmiş ve çok çok enteresan, çok orijinal bir film. Kesinlikle tavsiyedir. Seçmiş olduğum üçüncü film bizden bir film. Sen Aydınlatırsın Geceyi. Senaryosunu yazan ve yönetmenliğini yapan Onur Ünlü. Manisa'nın Akhisar ilçesinin küçük bir kasabasında geçiyor hikaye. Ancak bu kasabada e, yaşayan herkesin bir olağan doğaüstü gücü var. İşte kimisi duvarların ardını görebiliyor, kimisi zamanı durdurabiliyor. Ama tüm bunlara rağmen gayet normal, sıradan, sanki hiç bu güçleri yokmuşçasına normal bir kasaba hayatı yaşıyorlar ve biz bu kasabada geçen bir aşk hikayesini izliyoruz. Şimdi böyle anlattığım zaman bir komedi ya da absürt komedi ya da fantastik bir film izleyeceğinizi düşünüyor olabilirsiniz. Ama aslında hiç böyle değil. Aksine dram yönü ağır basan bir film. Gerçekten çok enteresandı. Biraz da sanat filmi tadında bir film. Eğer bu tarz filmleri izliyorsanız mutlaka bir bakın derim. Film müzikleri muhteşemdi. İnanılmaz iyi film müzikleri vardı. Benim sürekli dinlediğim parçalar var içinde o filmden sonra keşfedip de. Bu arada başrolünde Ali Atay ve Demet Evgar paylaşıyorlar. Mutlaka izleyin isterim. Bizden bir film ve bence bizim sinemamızın en iyi örneklerinden bir tanesi. Ve seçmiş olduğum son film bir biyografi, Temple Grandin. Adından da anlayacağımız gibi Temple Grandin'in hayat öyküsünü anlatıyor bu film. Kimdir bu Temple Grandin diyecek olursanız. Hayvan bilimcisi, aynı zamanda hayvan davranışları e, uzmanı bir psikolog. E, Colorado Üniversitesi'nde uzun bir dönem profesörlük yapmış e, bir isim. Ama bunu özel kılan en önemli özelliği, çok garip bir cümle oldu, E, otizmli bir birey olması. Evet, tüm bunları otizmiyle beraber başarmış bir birey. Aynı zamanda otizmli çocukları sakinleştirmek için e, geliştirilmiş olan kucaklama e, kutusunun da mucidi. Zülfü Livaneli'nin Kardeşimin Hikayesi kitabını okuyanlar bu makineye aşinadır. Orada da geçen bir makinaydı. E, hem çok ilham verici hem de otizme dair e, güzel bir farkındalık oluşturan bir filmdi. Benim çok çok severek izlediğim ve bana gerçekten ilham veren bir karakter e, oluşturmuştu Temple Grandin. Çok severek izlemiştim. Umarım siz de bir bakarsınız.
Benim bu ay için seçmiş olduğum filmler bu şekildeydi. Dediğim gibi hepsi benim çok beğenerek izlediğim filmlerdi. Umarım siz de izlersiniz ve beğenirsiniz. Eğer bahsettiğim filmlerin arasında izlemiş olduklarınız varsa ya da bu video sonrasında izlerseniz bana düşüncelerinizi aşağıya mutlaka yazın. Yorum olarak bırakın. Çok çok mutlu olurum. Benim severek izlediğim filmleri izlerken siz neler hissettiniz merak ediyorum gerçekten. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler herkese.